Hangi sırlar bir Hollywood yıldızının hayatını sonsuza dek karanlığa gömecek kadar güçlüdür? 1958 yılının o kaderli Nisan akşamı Beverly Hills'teki lüks bir evde bir çığlık yankılanır. Lana Turner, Hollywood'un en büyüleyici femme fatale'larından biri, sevgilisinin kanlar içinde yattığını görür. Ama katil kim? Cevap en beklenmedik kişidir. Turner'ın 14 yaşındaki kızı Cheryl. Lana Turner, 1940'ların ve 1950'lerin en ateşli yıldızlarından biridir. Beyaz perdede erkekleri büyüleyen, onları yıkıma sürükleyen kadınları canlandırır. Ama gerçek hayatında da aynı tehlikeli çekiciliğe sahiptir. 8 kez evlenen Turner, her ilişkisinde kendini ateşin içine atar. 1957 yılında hayatına Johnny Stompanato girer. Yakışıklı, karizmatik ama son derece tehlikeli bir adam. Stompanato, Los Angeles'ın en korkulan gangster şefi Mickey Cohen'in sağ koludur. Organize suçların kirli dünyasından gelen bu adam, Hollywood'un ışıltılı dünyasına adım atar. Turner ilk başta Stompanato'nun gerçek kimliğini bilmez. Adam kendini iş adamı olarak tanıtır. Ama Turner'ın büyüleyici güzelliği ve ünü Stompanato için mükemmel bir kılıftır. Gangster, Hollywood yıldızının yanında toplumsal saygınlık kazanır. İlişki başlangıçta tutkulu ve romantiktir. Stompanato, Turner'a pahalı hediyeler alır, onu lüks restoranlara götürür. Ama zamanla gerçek yüzü ortaya çıkar. Adam aşırı kıskanç ve kontrolcüdür. Turner'ın her hareketini takip eder, diğer erkeklerle konuşmasına bile tahammül edemez. Turner'ın kızı Cheryl, annesinin bu ilişkisinden hiç hoşnut değildir. 14 yaşındaki genç kız, Stompanato'nun annesine nasıl davrandığına şahit olur. Adam, Turner'ı tehdit eder, ona bağırır, hatta fiziksel şiddet uygular. 1958 yılının Mart ayında durum iyice gerginleşir. Turner, Oscar törenine Stompanato'yu götürmek istemez. Bu karar gangsterin öfkesini iyice alevlendirir. "Beni utandırıyorsun" diye bağırır. "Sen benim malımsın." Turner artık bu ilişkiden kurtulmak ister. Ama Stompanato kolay pes edecek biri değildir. Kadını tehdit eder. "Beni terk edemezsin. Terk edersen seni ve kızını öldürürüm." 4 Nisan 1958 akşamı kader kapıyı çalar. Turner ve Stompanato Beverly Hills'teki evde şiddetli bir kavga yaşar. Ses o kadar yükselir ki üst katta olan Cheryl her şeyi duyar. "Seni öldüreceğim" diye haykırır Stompanato. "O güzel yüzünü paramparça edeceğim." Cheryl annesinin hayatının tehlikede olduğunu anlar. Mutfaktan bir bıçak alır ve sessizce aşağı iner. Kapının arkasında bekler, kalbi çılgınca çarpar. Stompanato Turner'ın üzerine yürür. Elini kaldırır, vurmak üzeredir. İşte o anda Cheryl odaya girer. "Anneme dokunma" diye çığlık atar ve bıçağı Stompanato'nun göğsüne saplar. Gangster yere yığılır. Kan pahalı halıları kırmızıya boyar.
Turner şok içindedir. Kızı annesini korumak için bir adamı öldürmüştür. Polis çağrılır. Olay yerine gelen dedektifler Hollywood tarihinin en sansasyonel skandalıyla karşılaşır. Basın haberi duyar duymaz Turner'ın evi gazetecilerle çevrilir. Soruşturma başlar. Turner'ın geçmişi mercek altına alınır. 8 evliliği, sayısız ilişkisi, Hollywood'daki skandalları tek tek gündeme gelir. Medya onu hem kurban hem de suçlu olarak gösterir. Cheryl tutuklanır. 14 yaşında bir kız çocuğu cinayet suçlamasıyla karşı karşıyadır. Turner, kızını korumak için elinden gelen her şeyi yapar. En iyi avukatları tutar, medyayla mücadele eder. Duruşma 11 Nisan'da başlar. Mahkeme salonu gazetecilerle doludur. Turner siyah bir elbise giymiş, gözleri yaşlıdır. Tanık kürsüsüne çıktığında sesi titrer. "Kızım annesini korumaya çalışıyordu. O bir kahraman, katil değil." Duruşma sırasında Stompanato'nun gerçek yüzü ortaya çıkar. Adamın Turner'ı nasıl tehdit ettiği, fiziksel şiddet uyguladığı anlatılır. Cheryl'in annesini korumak için hareket ettiği kanıtlanır. Jüri uzun müzakerelerden sonra kararını verir. Meşru müdafaa. Cheryl serbest bırakılır. Ama bu karar yeni sorunların başlangıcıdır. Mickey Cohen öfkeden çılgına döner. Sağ kolunu kaybetmiştir ve bunun bedelini ister. Turner'ı tehdit eder, intikam alacağını söyler. Hollywood yıldızı koruma altında yaşamak zorunda kalır. Medya bu olayı yüzyılın davası olarak sunar. Turner'ın özel hayatı tamamen teşhir edilir. Kariyeri büyük darbe alır. Bazı film stüdyoları onunla çalışmaktan çekinir. Ama Turner güçlü bir kadındır. Bu skandaldan sonra bile kariyerini sürdürür. 1959'da Imitation of Life filminde rol alır ve Oscar'a aday gösterilir. Yıllar sonra Turner o geceyi şöyle anlatacaktır. "Hayatımın en karanlık anıydı. Ama kızımın cesaretini gördüm. O benim kahramanım." Cheryl ise bu travmayı hiçbir zaman tam olarak atlatamaz. Yetişkinlik yıllarında psikolojik sorunlarla mücadele eder. Annesinin ünü onun için hem bereket hem de lanet olur. Bu olay Hollywood'un altın çağının karanlık yüzünü gözler önüne serer. Gösterişli hayatların arkasında gizlenen tehlikeler, organize suçun eğlence dünyasına sızışı, ünlülerin savunmasızlığı ortaya çıkar. Lana Turner'ın hikayesi, femme fatale imajının gerçek hayattaki karmaşıklığını gösterir. Beyaz perdede erkekleri büyüleyen kadın, gerçekte şiddetli bir ilişkinin kurbanıdır. Çekiciliği ona güç verir ama aynı zamanda tehlikeye sürükler. Bugün bile bu olay Hollywood tarihinin en dramatik anlarından biri olarak hatırlanır. Bir annenin aşkı, bir kızın cesareti ve bir gangsterin ölümü hepsi o kaderli Nisan gecesinde birleşir. Lana Turner 1995'te öldüğünde gazete manşetleri yine o geceyi hatırlatır. Johnny Stompanato cinayetinin yıldızı öldü. Ama Turner'ın mirası bundan çok daha fazlasıdır. O, Hollywood'un en güçlü femme fatale'larından biri olarak kalacaktır. Hem perdede hem de gerçek hayatta.